Merhabalar, ben Sakarya Üniversitesi Nefroloji Bilim Dalı'ndan Doçent Doktor Hamad Dheir, böbrek sağlığı ve böbrek hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlere 10 Mart Dünya Böbrek Günü dolayısıyla kısaca hem böbrek sağlığı hem böbrek hastalıklarında bilgi aktarmaya çalışacağım. Biliyorsunuz böbreklerimiz 7/24 yediğimiz, içtiğimiz her türlü zararlı maddelerin bu yediğimiz yiyeceklerden elde edilen toksik dediğimiz, zehir dediğimiz maddelerden arındırmak için 7/24 çalışmaktadırlar. Tabii bunun da kalmıyorlar. Bir takım yararlı maddeleri de sentezliyorlar. Örneğin bir D vitamini ciddi bir şekilde sentezliyorlar ve vücuda kazandırıyorlar. Kemiklerimizi koruyorlar bu sayede. Bunun dışında tabii böbrekler hani dediğim gibi 7/24 çalışmakla 24 saat boyunca 180 litre kanı filtre ediyorlar ve temizliyorlar. Ve bu 180 litrenin sadece 1-1,5 litresi idrar haline getirerek atıklarla birlikte idrar şeklinde atıyoruz. Geri kalan da hepsini tekrar vücuda kazandırıyor. Böbrek bir diğer önemli fonksiyonu kan basıncımızı kontrol ediyor. Dolayısıyla bizim yediğimiz günlük tuz miktarı son derece önemli. Böbreklerimizi ciddi bir şekilde etkiliyor. Ve böbreklerimiz sağlığı devam ettiği sürece bizim fazladan yediğimiz tuz miktarları hepsini atmaya çalışıyor. Ama tabii biz de dışarıdan da yardımcı olmamız gerekiyor. Ne yapmak gerekiyor bu konuda? Günlük ihtiyacımız yaklaşık 2 gram kadar da tuz ihtiyacımız var. Ama bu 2 gram ne demek? En fazla bir çay kaşığı kadar da tuz miktarını tüketmemiz lazım. Ama maalesef ki Türkiye'de genelde ortalama 15 gramın üzerinde bir tuz tüketimimiz var günlük. Bu da nereden kaynaklanıyor? İşte bu ev salçaları, elle yapılan salçalar, turşular, zeytinler, tuzlu peynirler ve yemeklere kattığımız tuz miktarları çok ciddi fazla. Sofrada bulunan tuzluğu da üstüne de kullanıyoruz. Dolayısıyla çok ciddi miktarda bir tansiyon yüksekliği yaratacak kadar da ciddi bir kan basıncımızı yükseltiyor. Bu ne demek oluyor? Uzun vadede, uzun yıllar sonrasında 50 yaşımıza geldiğimizde her iki kişiden birimiz hipertansiyon hastası olacak. Ve biz biliyoruz ki kronik böbrek yetmezliği, yani kalıcı bir böbrek yetmezliğinin en önemli nedenlerinden diyabetten sonra hipertansiyon geliyor. Yani diyabet ve hipertansiyon kalıcı böbrek yetmezliğinin en önemli iki tane nedenidir. Ve bunlar da önlenebilir bir durum söz konusudur. Yani siz baştan itibaren bu tuz tüketimi, yaşam tarzı değişikliği dediğimiz, yani örneğin bir şişmanlık anlamında bir probleminiz yoksa ve tuz tüketiminizde istenilen miktarda kadar, yani sadece 2 gram kadar bir tuz tüketiminiz söz konusuysa bu kolay kolay yaşlandıkça ya da yıllar ilerledikçe bu kolay kolay hipertansiyon hastalığına yakalanmayacağız ve dolayısıyla 10 yıl sonrası, 20 yıl sonrası bir kronik böbrek yetmezliği ve dolayısıyla diyaliz hastası olmayacaksınız anlamına geliyor. Bu son derece önemli bir durum. Bir diğer önemli konu gereksiz yere kullanılan ağrı kesiciler ve zararlı ilaçlar yanında bir de adını bilmediğimiz komşularımız veya tanıdıklarımızın önerdiği, denediği bitkisel kaynaklı ilaçlar vardır veya sıvılar vardır. Bunların kesinlikle tıbbi kanıtı olmayan herhangi bir bitkisel ürün kullanmamamız gerektiği vurgulamak isterim. Bu son derece önemli çünkü biz her geçen ayda mutlaka adını bilmediğimiz bitkisel ürünleri kullanan ciddi bir böbrek yetmezliği, hatta diyaliz aşamasına gelen birçok hastamızda görüyoruz. Ve ne yazık ki hala bunu önleyemiyoruz. Bir diğer durum da gereksiz antibiyotik, gereksiz ağrı kesiciler, özellikle böbrek hastalarında çok dikkatli olmamız gerekiyor. Gerçekten de sadece buzdolabında ya da evde bir ağrı kesicimiz var, herhangi bir ağrımız varsa ağrı kesici hemen yutalım değil de gerçekten de bir doktorunuza danışmadan bu tarz ağrı kesicileri, antibiyotikleri rastgele kullanmamamız gerekiyor. Gerçekten kullanmamız gerekiyorsa ve hekiminiz zaten öneriyorsa o zaman da evet doktor denetiminde belki bir miktarda kullanabiliyoruz ama dediğim gibi herhangi bir şikayette hemen bu tarz ilaçlara veya bitkisel ürünlerine yönelmemiz söz konusu olmaması gerekiyor. Evet, kronik böbrek yetmezliğinden bir miktar bahsetmek istiyorum. Kronik böbrek yetmezliği demek geri dönüşü olmayan bir böbreklerimiz, her iki böbreğimizde ciddi bir hasar anlamına geliyor. Ve bunun sonucunda yıllar sonrasında veya aylar sonrasında bir kalıcı böbrek yetmezliği ve son dönem böbrek yetmezliği dediğimiz bir duruma girmiş oluyoruz ve dolayısıyla orada da ya böbrek nakli ihtiyacımız olacak veya bir diyaliz dediğimiz bir ömür boyu hemodiyaliz veya periton diyaliz dediğimiz yöntemlerle ancak hayatımızı sürdürebiliyoruz. Bizim ülkemizde 7 kişiden biri aslında kronik böbrek yetmezliği var yapılan çalışmalarda, geçmişte yapılan, ülkemizde yapılan çalışmalarda. Dolayısıyla 7 kişiden biri kronik böbrek yetmezliği demek ciddi bir olay demek. Yani bu da aslında şeker hastalığın ciddi bir halk sağlığının sorunu olduğunu biliyoruz. Hipertansiyon ciddi bir halk sağlığı sorunu biliyoruz. Ve bu şeker ve hipertansiyon hastaları bu hastalıklarında farkında olmadığı, ciddi bir bölümü farkında olmadığı, yeteri kadar tedavi edilmediği ve kontrol altında olmadığı insanlar çok var. Ve dolayısıyla bunun sonucunda birkaç yıl içerisinde bir kronik böbrek yetmezliği söz konusu olabiliyor.
Ve bunun sonucu da tabii diyaliz ya da böbrek nakline kadar da süreç işliyor. Bu 7 kişiden biri kronik böbrek yetmezliği demek herkes diyalize girecek anlamına gelmiyor bu. Tabii bu kronik böbrek yetmezliğin evreleri var. Tabii hafif evreleri var, basit evreleri var ama evreleri ilerledikçe bu geri dönüşü olmayan duruma düşüyoruz. Ama dediğim gibi kronik böbrek yetmezliği gerçekten de önlenebilir bir hastalık olduğunu vurgulamak istiyorum. En önemli nedenleri dediğim gibi diyabet, hipertansiyon dışında nefrit dediğimiz bir glomerüler hastalıklar var. Böbrek taşları hastalıkları var. Genetik yatkınlığı olan hastalıklar var. Örneğin kistik hastalıklar var. Her iki böbrekte çok sayıda kist saptadığımız durumlarda yine de son dönem böbrek yetmezliğine neden olmakta. Birçok hastamda da bunu soruyor. Günde ne kadar su içeyim diye sık duyduğumuz soru. Aslında belli bir miktarımız yok. Eğer tuzsuz yersem o zaman susamam. Susama hissim olmazsa o zaman çok az su içme ihtiyacı duyarım. Ama tabii ki susadıkça içmemiz gerekiyor. Hani bugün 3 litre içeyim, 5 litre içeyim, böbreğim düzelsin, böbreğim daha fazla çalışsın, daha iyi çalışsın, böbrek sağlığı için 3 litre, 5 litre su içmek iyidir gibi bir şey söz konusu olamaz. Ancak istisnai durumlar var tabii. Örneğin bir böbrek taşı hastası, böbrek taşı oluşmaması veya çoğalmaması veya büyümemesi için evet gerçekten de anormal ya da normalin üstünde bir su içme ihtiyacımız olabilir. Ama onun dışında bir kronik böbrek yetmezliğim var, fazla su içeyim böbreğim iyileşsin diye bir mantık asla yoktur. O yüzden susadıkça içelim. Zaten tuzsuz yiyen bir insanda günlük 1,5-2 litre su ihtiyacı oluyor. Bunun daha ötesi zor. Ancak bazı insanlarda aşırı terliyor. Aşırı sıvı kaybı söz konusu oluyor. Özellikle yaz dönemlerinde. O zaman da bu tarz ya da bu çeşit insanlarda belki su alımını bir miktar daha da arttırabilirler. O yüzden de diyoruz ki susadıkça su içmek önemli. Sadece 1 litreyi sabah içeyim ama gün boyunca da susuz kalayım gibi bir mantık olmaması lazım. Bunu uykuda olmadığımız süre içerisinde işte sabahtan akşama kadar bu belli zamanlar dilimlerinde zamana yayarak sularımızı içmemiz gerekiyor. Bu son derece önemli bir durum. Evet. Ve son olarak da diyorum ki susadıkça su içelim. Günlük en fazla 2 gram kadar tuz yememiz gerekiyor. Bu da küçük çay kaşığı kadar da tuz tüketmemiz yeterli olacak, fazla bile.
3. Egzersiz yapmamız gerekiyor. Böbrek sağlığı için son derece önemli. Haftanın 3 gününde ya da 4 gününde 30 dakika 45 derece kadar da bir tempolu yürüyüş yapmamız bile yeterli olacak. En sonda diyorum ki böbreğimize iyi bakalım, su içelim, tuzsuz yiyelim ve egzersiz yapalım ve sigara içmeyerek böbreğimizi kesinlikle korumamız gerekiyor. Teşekkür ederim.